Öncelikle herkese selam arkadaşlar. Ben Can Olcay. Başlıktan da görmüş olduğunuz üzere ben bu videoyu yapmayacaktım. Hiçbir şekilde bu videoyu yapmak istemedim. Yani böyle bir video yapmak istemedim. Beni tanıyan tanıyor. Şimdi mikrofona yakın duruyorum sesi buradan aldığım için. Size bu rezil markaya bulaşmamanız gerektiği hakkında böyle kendi yaşadığım tecrübeleri paylaşacağım. Bu dolandırıcı, rezil, ahlaksız Türk Telekom'a neden bulaşmamanız gerektiğini anlatacağım. Dediğim gibi bunlar ahlaksız ve dolandırıcı. Arkadaşlar beni tanıyan tanıyor. Yani çok büyük bir kanal değiliz. Ufak bir kanalım. Kendi çapımda büyümeye çalışıyorum başından beri. Ve emeğimle yapıyorum bunu. Hani hiçbir şekilde bottur, koddur değil. Beni yıllardır tanıyan tanıyor. Yeri geldi düzenli içerik üretemedim. Yeri geldi askere gittim geldim. Kanalın analizleri falan düştü. Yani kendi çapımda büyümekte olan bir kanalım. Dolayısıyla benim kanalım hakkında tabii ki de planlarım var. Daha fazla içerik fikrim var. Daha kaliteli işte kamera alma, daha kaliteli ekipmanlar alma gibi. Her YouTube kanalında olduğu gibi yavaş yavaş gelişiyoruz. Yani bunu beni yıllardır takip edenler biliyor, görüyor. Eskiden beri takipçim olan insanlar beni zaten biliyor. Benim eskiden mikrofonum bile yok. Son zamanlarda düzenli olarak içerik üretememin sebebi Türk Telekom'dur. Türk Telekom benim kanalımın, kariyerimin, itibarımın zedelenmesine yol açtı. Türk Telekom yüzünden kanalıma video atamadım. Canlı yayın açmak istiyorum. Kesinlikle açamıyorum. Bir şey yaptığım zaman internet bağlantısı gidiyor. Yani veremeyecekleri hizmeti satıyorlar insanlara. Zaten Türkiye'nin tüm altyapısı bunlara ait. Yani %99'u falan bunlara ait. Yani başka çaremiz yok. El mahkum. Başka gidecek bir şirket yok. Altyapıyı bunlar yapıyor. Onu da doğru düzgün yapamıyorlar. Veremeyecekleri hizmetin parasını alıyorlar insanlardan. Bu aynı şekilde ürün için de geçerli, internet için de geçerli, hizmet için de geçerli. Bu adamlar ahlaksız, dolandırıcı bir firmadır. Benim psikolojimi alt üst ettiler arkadaşlar. Dediğim gibi bu videoyu yapmamak için kendimi zor tuttum. Ben aylardır bunlara mail atıyorum. Aylardır müşteri hizmetlerine bağlanıyorum. Twitter'dan yazıyorum. Ne zaman ki Twitter'dan yazsam zaten o zaman arıyorlar. Şikayetvar.com'a da yazdım. İşte arıyorlar dalga geçer gibi merdiven altı bir müşteri hizmetleri arıyor. Şu anda herhangi bir sorun göremiyorum. Sorun yok diyor. Kapatıyor. İnternet bir gidiyor, bir hafta internet gelmiyor. Ben içerik üretemiyorum. Hatta bir keresinde şey demişlerdi. Telefonunuzdan bağlanın. Sunduğu çözüme bakar mısın? Ben fatura ödüyorum her ay. Her ay fatura ödüyorum. Sunduğu çözüm bu. Telefondan bağlanın. Telefondan ben nereye kadar şey yapacağım?
Ev interneti kadar nasıl güçlü olacak telefon? Telefondan bağlanacaksan ben niye bu hizmeti satın aldım? Ya benim sorunumu niye çözmüyorsunuz? Bu videodan sonra bana ulaşmaya çalışsınlar. Ulaşamayacaklar. İster mail atsınlar, ister telefon numaralarımı aramaya çalışsınlar. Sosyal medya hesaplarımdan ulaşmaya çalışsınlar. Umurumda değil. Kesinlikle bunlarla iletişime geçmeyeceğim. Artık bu raddeden sonra mahkemeye taşıyacağım olayı arkadaşlar. Tüketici mahkemesine kadar çıkacağım. Gerekirse arkadaşlar hani avukatımı da tutacağım, çıkacağım.
Herhangi bir problem yok ürünle alakalı, dijital bağlantısıyla alakalı.
Şu an yok çünkü az önce geldi. Birkaç saat önce geldi. Yani çocuğun emzikle oynadığı gibi sürekli interneti kesiyorlar. Sürekli git gel git gel. Hiçbir şekilde hiçbir işimizi doğru düzgün yapamıyoruz. Önemli bir iş yapıyoruz. Tam önemli bir iş yaptığımız anda hemen kesiveriyorlar yani. Bu nasıl bir şeydir ben çözemedim.
Don't get me wrong, slow lane strategies aren't worthless in a plan.
Biz evimizdeki internete güvenemeyeceğiz o zaman. Ben 2 gündür 3 gündür kafelere gitmek zorunda kalıyorum ya. Starbucks'larda, kafelerde bir sürü para harcadım ben işlerimi halledeyim diye.
Put in Wall Street's hands or some corporation. Because if you're investing all of your savings into index funds, you're just
Ya şu an hiçbir şekilde hiçbir şey yapılmıyor. Bu 2 gün herhalde kestiniz ettiniz. Oyuncak gibi oynadılar.
Any plan without control immediately
Bu şekilde kapandı yani bu konu sizin için. Türk Telekom için. Hani size söylemiyorum. Siz de çalışansınız biliyorum. Ama kayıt altına alınsın. Ben fatura ödemeyeceğim. Yarın da zaten tüketici mahkemesine olsun, gerekli yerlere olsun dilekçemi vereceğim. Bu şekilde ben bu işin peşini bırakmayacağım yani. Kapatmayacağım ben bu konuyu. Yardımcı olduğunuz için teşekkürler tekrardan. İyi akşamlar diliyorum. Çok sağ olun. Çünkü bana başka çare bırakmadılar. Artık bundan sonraki süreci ben bu markayla mahkeme yoluyla halledeceğim. Mahkemede görüşeceğiz arkadaşlar bu markayla. Kesinlikle bu markadan telefon, internet, bilgisayar, herhangi bir cihaz, şarj kablosu dahi satın almayın. Hem ürünleri dandik hem satana kadar yanınızda duruyorlar. Sizi ikna ediyorlar. Sattıktan sonra hem ürün olsun hem hizmet olsun hiçbir şekilde geri dönüş alamıyorsunuz. Sorunlu ürünleri de sorunlu arkadaşlar bu markanın. Hizmetleri de sorunlu. Hiçbir şekilde hizmet veremiyor. Şebeke zaten çekmiyor hiçbir şekilde. Türkiye'nin kara yüzü bu. Anladın mı? Yani Türkiye'nin neyi derler ona? Hani her ailenin içinde bir ailenin kara yüzü oluyor ya. Bu da Türkiye'nin kara yüzü bir markadır. Şikayetvar.com'u açın. Milyonlarca şikayet var. Bunların sosyal medya hesaplarına gidin. Twitter, Facebook, Instagram, TikTok fark etmez. Bakın yorumları inceleyin. Çoğu gönderinin yorumlarını kapatmışlar, kısıtlamışlar yorum yapmasınlar diye. Twitter'a gidin bakın. İnsanlar mağdur. İnsanlar sorunlarını yazıyor. Bunlar dalga geçiyor. Müşteri hizmetlerini bana gülüyor telefonda.
Remote çalışıyor, evden çalışıyor, evde mutfak sesleri geliyor, müşteri hizmetleri. Bu nasıl bir kurumsallık? Ne kadar aşağılık rezil bir firmasınız siz ya. Türk Telekom'muş. Yani insanın başına bela. Yani cidden sıkılmaya başladım. Bak video çekeceğim. Benim YouTube'da serim var. Video yetiştirmem lazım. Kendi çapımda içerik üreten bir insanım. Takipçilerim de bunu biliyor. Herkes bunu biliyor. YouTube kanalımda böyle bir videoyu paylaşmamın da hakkım olduğunu düşünüyorum. Yani eğer bu videoyu izliyorsanız sizden ricam kanalıma abone olun demeyeceğim. Videoyu beğenin demeyeceğim. Yorum yapın demeyeceğim. Bak hiçbir şey istemiyorum. Sizden tek ricam bu videoyu paylaşın arkadaşlar. WhatsApp'tan, Facebook'tan olur, Twitter'dan olur, TikTok'tan olur. İstediğiniz yerden bak ne şekilde paylaşmak istiyorsanız serbest. Hatta indirin, indirme hakkı da veriyorum. Bu videoyu indirin, kendi kanalınıza da yükleyin. Sizin olsun. Bu videonun telif hakları bana da ait olmasın. Bu videoyu paylaşmanızı istiyorum. Bugün benim başıma gelen sizin de başınıza gelir. Sizin sevdiklerinizin başına da gelebilir. Ki zaten bu videoyu izliyorsanız mutlaka bu markayla ilgili bir problem yaşamışsınızdır ve sorununuz çözülmemiştir. Adi bir marka, dandik bir marka. İnsanların her ay işte faturasından parasını, fatura adı altında para alıp hizmet veremeyen, vermeyen bir marka. Umursamaz bir marka. Bunların arkasında devlet var herhalde. Bilmiyorum. Nasıl olsa insanlar bize muhtaç. Nasıl olsa insanlar gidecek yerleri yok. Başka operatör yok. Altyapı bize ait. Biz ne sunarsak seve seve kullanacaklar. Ama ya seve seve ya seve seve, anladın mı? Ağzımı bozmak istemiyorum. Bunlar böyle aşağılık bir marka arkadaşlar. 200'lü aşağılık bir markadır bu. Kesinlikle bu markadan dediğim gibi hiçbir bayisine girip alışveriş yapmayın. Bak şu an akşam saat 7.30 oldu, evde internet yok. Altyapı bunlara aitmiş. Şu anda TürkNet kullanıyorum. Ben TürkNet'e yeni geçtim. Sırf bu markanın yüzünden TürkNet'e geçtim. Başvurdum. Ertesi gün yine Türktelekom ekibi geldi portu açmaya. Sonradan öğrendim ki altyapı Türk Telekom'un altyapısıymış. Yine hiçbir şey değişmedi. Altyapıda sorun var. Sürekli DSL arızası alıyorum. Sürekli IP arızası alıyorum. IP üretemiyorlarmış. Ondan sonra hizmet veremiyorlar. Bant genişliğini yönetemiyorlar. Paketlerin akışını yönetemiyorlar. Başarısız, böyle boktan bir markadır bu. Beni dolandırdı. Ben kesinlikle hani parasında değilim ama dediğim gibi YouTube kanalımın analizleri düşmüş durumda. Burada beni takip eden insanlar varsa da yazabilir. Düzenli içerik üretemiyorum. 3 haftadır ben belki de bir aydır haftada bir sefer video atabiliyorum. Neden? Bu Türktelekom yüzünden. Haftada bir sefer sadece video çıkarabiliyorum ben bu Türktelekom yüzünden. Çünkü yükleyemiyorum. Bir videonun boyutu 5 GB. Ben telefondaki hotspot'ta nasıl yükleyeyim o videoyu? Neden ben bu rezilliği çekeyim?
Ki zaten yüklemeyle de bitmiyor. Bizim işimiz internetle biliyorsunuz. Giriyoruz Chrome'dan doküman okuyoruz, API'lere bakıyoruz. Biliyorsunuz. Yani dalga geçiyorlar. Resmen dalga geçiyorlar. Hiçbir sorunumu da çözmediler bu zamana kadar. Beni dolandırdılar arkadaşlar. Benim YouTube kanalıma zarar verdiler. Benim YouTube kanalımın analizlerine zarar verdiler. Analizleri gösterebilirim. Hiç sorun yok. Ben de her şey burada. Bilgisayarda yüklü. Bana zarar verdiler. Ben içerik üreticisiyim. Ben bu yolla geçimimi sağlıyorum. Anladın mı? Aynı zamanda yazılımcıyım. Ben proje yapıyorum. Müşterilere proje yapıyorum ve gigabaytlara varan dosyalar teslim etmek durumunda kalıyorum. Tek seferde belki 2 GB, belki 5 GB bir projeyi teslim etmek zorunda kalıyorum. Bionlukla çalışıyorum. Fiverr'la çalışıyorum. Siz benim gelirimi engelliyorsunuz. Siz benim YouTube kanalıma zarar veriyorsunuz. İçerik ürettirmiyorsunuz bana. Canlı yayını zaten geçtim. Bunların altyapısıyla bırak canlı yayın yapmayı, arkadaşımla bir oyun oynadığım zaman günümü zehir ediyor. Ya, kuzenimle bir oyun oynayayım dedim. Oyuna girdim. 10 dakika sonra komple internet bir gitti. Bir hafta gelmedi. Bir hafta evime internet vermediler benim. Ve bunların da faturasını ödedim arkadaşlar ben bu arada. Yani tüm bunların faturasını benden aldılar. Kuruşu kuruşunu aldılar. Şu anda ödenmemiş bir fatura var. Bilerek ödemiyorum onu. Ben bunlara yazdım. Bu sorunu çözecek misiniz, çözmeyecek misiniz? Eğer çözmeyecekseniz ben bu son gelen faturayı ödemiyorum dedim. Alamazsınız. Bundan sonraki süreçte dediğim gibi izliyorsa temsilcileri, o boktan temsilcileri, orada kahve içmekten başka hiçbir sike halta yaramayan temsilcileri de izliyorsa izlesin. Ne Gmail yoluyla, ne herhangi bir sosyal medya yoluyla, ne de bir telefon numarası yoluyla benimle iletişime geçmeye çalışmayın. Çünkü hiçbir şekilde açmayacağım, cevaplamayacağım telefonlarınızı. Mahkemede sadece iletişime geçeceğim. Bu süreçten sonraki süreci mahkemede çözeceğiz. Ve buradaki insanlara şunu söylemek istiyorum. İnternetsiz de kalsanız, hatsız da kalsanız, abi gidin en azından Bimcell'e gidin. Ya en azından dandik olduğunu bilirsiniz. Fazla bir beklentiniz olmaz, anladınız mı? Gidin oradan hat alın. İnternetsiz mi kaldınız? Gidin farklı bir markadan Wi-Fi kutusu alın. Kesinlikle bu markadan alışveriş yapmayın. Bunlar kendilerini ilah zannetmiş. Bununla birlikte bu ve bu çoğu marka zaten depremde de böyle yaptılar. İnsanları mağdur ettiler. Belki de birçok kişinin ölümüne sebep oldular bunlar. İletişim kuramadığı için insanlar belki enkaz altında can verdi. Türktelekom adi bir markadır. Kesinlikle arkadaşlar itibar etmeyin. Beni dolandırdılar dediğim gibi tüketici mahkemesinde ben hakkımı arayacağım delilleriyle birlikte. Ne zaman internet gitmiş, ne zaman gelmiş hepsi var. Twitter'da görüşmelerim de var benim. Şikayet vardı, şikayetim de var.
Bundan sonraki süreci mahkemede halledeceğim. Sizden tek isteğim videoyu paylaşın. Şu an siz belki evinizde izliyorsunuz. Belki hiçbir probleminiz yok. Rahat yerden izliyorsunuz. Ama dediğim gibi bu videoyu izleyip de göz yumuyorsanız yarın bir gün sizin de başınıza gelirse bu marka sizin de dolandırdığı zaman o zaman da size göz yumarlar arkadaşlar. Tek ricam bak, kanala abone olun demiyorum. Videoyu da beğenmeyin, yorum da yapmayın. Videoyu paylaşın. Videoyu indirin, kendi kanalınıza atın. Sizin olsun. Para kazanın bu videodan. Sizin olsun. Tüm haklarını da veriyorum. Bu videoyu yayın arkadaşlar. Paylaşın. Kusura bakmayın. Böyle bir video yapmak istemezdim. Ama beni buna mecbur bıraktılar. Beni burada tanıyor. Benim kitlem beni tanıyor. Benim nasıl bir insan olduğumu az çok biliyorsunuzdur. Eskiden beri ben 10 abonelerden beri, 18 abonelerden beri beni takip eden insanlar var. Dediğim gibi arkadaşlar, ben bu markadan şikayetçiyim. Beni dolandırdı bu marka. Videoyu da paylaşın. Videonun da sonuna geldik. Kusura bakmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.
Sonsuz döngüde Can Coder hiç durmuyor. Karanlık kod dünyasında yolu buluyor.